Râbıta, İstiâne ve İstiğâse. Tasavvufta salik, bir mürşid-i kâmilin irşadı ile kalbi eğitime tabi olarak seyr-i sülûkünü tamamlamaya çalışan kimsedir. Bu kalbi eğitim talebesi, mürşidin yani şeyhin verdiği istikameti hiç bozmadan muhafaza eder. Kalbini kesafetten kurtarmaya çalışır. Teslimiyet halini başarıyla devam ettirmeye gayret eder. Mürşitse bu kalbi eğitimde rehber olan kimsedir. Rabıtanın lügatteki manası, bağ, alaka ve vuslat demektir. Aslında kainatta rabıtasız hiçbir mahluk yoktur. Rabıta maddi manevi istiane ve istigaseyi, yardım dilemeyi mümkün kılar. Diğer bir tarifle rabıta, muhabbetten ibarettir. Gönülde muhabbetin tazelik ve zindeliğini daima muhafaza ettirmektir. Üç türlü rabıta vardır. Bir, tabii rabıta. Kişinin yakınlarına duyduğu bir muhabbettir. Bir annenin evladına olan muhabbeti gibi. İki, bayağı süfli rabıta. Men edilen şeytani ve nefsani temayüllere bağlanmadır. Bir kumarbazın kalbinin devamlı kumarla meşgul olup, ailesini ve çoluk çocuğunu dahi unutması gibi. Üç, ulvi rabıta. Tasavvufi rabıta. Mukaddes mefhumlara ve ulvi duygularla insanı Allah'a yönlendiren vesile ve vasıtalara rabıtadır. Tecliye ve müşahede makamına vasıl olmuş kimselere karşı ulvi duygular besleyip, onların ruhaniyetinden istifade etmek için cismen veya ruhen yanlarında bulunmaktır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû me'as-sâdikîn. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Et-Tevbe yüz on dokuz. Calibi dikkattir ki Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede sadık olun buyurmamakta. Takvanın muhafazası için sadıklarla beraber olun diye emretmektedir. Bu da insanların sadık bir cemaat içinde kulluğunu devam ettirmesi gerektiğine işaret etmektedir. Muhabbet ve maiyet, beraberlik şartlarına riayet ederek rabıta kuran bir kimse, rabıta kurduğu kimsenin ahlak ve meziyetleriyle istidadı ölçüsünde şahsiyetlenir.
Çünkü güçlü insanların sergilediği haller saridir. Yani enerjik karakterlerde sirayet özelliği vardır. Güçlü karakterler, zayıf karakterlerin ilham kaynağıdır. Merhametli, fedakar ve feragat sahibi insanların halleri, bulundukları cemaate müsbet tesirler verir. Tecliye. Kelime manası cilalama olan bu ıstılah, tasavvufta gönül aynasının masiva kirinden, yani Allah'tan gayrı matlup ve düşüncelerin kesafetinden tamamen temizlenerek, Allah aşkının ve zikrullah'ın nuruyla letafete bürünmesi, saf, berrak ve parlak bir hale gelmesi demektir. Hallerdeki bu sirayet özelliği, müspette olduğu gibi menfide de geçerlidir. Nitekim Firavun'un Haman ve emsali seçkin adamları da onunla ihtilatları sebebiyle zamanla firavunlaşmışlardır. Tasavvufi manadaki rabıta, manevi duyuşlara vesile olur. Kalpten nefsani, bencil duygular gider, örnek alınan mürşid-i kamilin halleri transfer edilir. Dünya malı, kalbin dışında ve bir gaye olarak değil, vasıta olarak taşınır. Mürşidin kalbi aynen mercek gibidir. Sıfatullah tecellilerine mazhar olduğu için kalpteki menfi duygular yanmıştır. Dünyaya ait fani lezzetler ömrünü tüketmiştir. Bu haller rabıta ile müridin kalbine zamanla ve muhabbeti derecesinde sirayet eder. Mürid ile mürşid bu hal aktarmasıyla aynileşir. Nitekim hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Herhangi bir topluluğa benzemeye çalışan onlardandır. İmam-ı Gazali Kuddise Sirruh, namaz kılan kimsede kalp huzurunun şart olduğunu beyan buyurduktan sonra, ilk ve son oturuşta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kalp gözleri arasında tahayyül etmek lazımdır diyerek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yapılacak rabıtaya dikkat çekmiştir. Hal inikasları. Yukarıda da ifade ettiğimiz üzere haller saridir. Bu sirayetlerin belli başlı tahakkuk şekillerini şöyle sıralayabiliriz. Bir. Nazar, manevi bakış. Peygamberler ve Evliyaullah'ın nazarıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar: Müminin firasetinden sakınınız. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar.
Selim bir kalbe sahip olan kişinin nazarı, müsbet hal aktarmasına vesile olur. Kalbindeki feyz, nazar edilenin kalbine akseder. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetlerinde bulunup, onun mübarek nazarlarına muhatap oldukları için, ümmet nezdinde en yüce makam olan sahabilik rütbesine nail olmuşlardır. Bu yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu nebevi nazarlarına nail olamayan müminlerin sahabilik makamına ermeleri mümkün değildir. iki. Söz. Nefsini tezkiye ve kalbini tasfiye etmiş bir kimsenin sözlerinde yaşadığı halin duyguları yüklüdür. Bu duygularla söylenen sözler muhatabına tesir eder. üç. Sohbet. Sohbet meclislerinde zahiri beraberlik de vardır. Kalplerdeki farklı tecelliler o mecliste bulunanlara akseder. Güçlü karakterler zayıfların ilham kaynağıdır. Zayıf olanlar onlardan bir bakıma manevi enerji alırlar. dört. Gıda bakiyesiyle teberrük. Muhtelif zaman ve mekanlarda sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gıda bakiyeleriyle bereket bulmuşlardır. Bazı hadis-i şeriflerin beyanı veçile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir sütü içtiği zaman diğer sahabilere de ikram ederler, hem içene feyz aktarması olur, hem de sütte bir bereketlenme meydana gelir ve hiç eksilmezdi. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir içecek getirilmişti. Ondan bir miktar içtiler. Bu esnada sağ tarafında bir çocuk, sol tarafında ise ashabın büyüklerinden yaşlı kimseler oturuyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağındaki çocuğa kâbına erişilmez bir nezaket ve tevazu ile "Müsaade eder misin, bu içiciyi evvela şu büyüklerine vereyim" buyurdular. O küçük fakat akıllı çocuk, herkesi şaşırtan şu ibretli cevabı verdi. Ya Resulallah, sizden bana ikram olunan nasibimi hiç kimseye vermem. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mübarek ellerindeki içiciyi o çocuğa verdiler. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evinde misafir ettiği günlerde yemek pişirir ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönderirdi. Yemeğin kalan kısmı geri geldiğinde, alemlerin efendisinin parmaklarının dokunduğu yerleri araştırırdı.
Tebük'te susuzluk hali vaki olunca, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz parmaklarına az miktarda su döktürmüş, sonra baş parmağından pınar misali sular akmış, kırbalar suyla dolmuş ve ordunun su ikmali onunla yapılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin parmağından akan bu su, şüphesiz zemzemden de şifalı ve eftaldir. Çünkü Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurlu ellerinden ve mübarek cismi şerifinden akmıştır. beş. Eşyâ ile Hâl Aktarması. Pek çok senetle rivayet edilen mütevatir bir hadis-i şerife göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, hutbelerini bir hurma kütüğü üzerinde okurdu. Mescide minber yapılınca, kütüğü terk edip minberin üzerinde hutbe okumaya başladılar. O hurma kütüğü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicranıyla ağlamaya başladı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kütüğü okşadı, kütük sakinleşti. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Veysel Karani Hazretlerine hırkasını göndermiş ve bu hırkayı giysin ve ümmetime dua etsin buyurmuştur. Hazreti Yusuf'un gömleği Mısır'dan yola çıktığı zaman, Yakup aleyhisselam onun kokusunu ta Kenan diyarından duymuş, onu ama olan gözlerine sürdüğü zaman da görmeye başlamıştır. Eşya ve teberrük dışında da bazı manevi istifade vesileleri vardır. Manevi bir feyz akışına vesile olması için murakabe ve rabıtada silsile-i şerife okunması da bunun bir misalidir. Nitekim Süfyan bin Uyeyne rahmetullahi aleyh, salihler yad edildiği zaman rahmet iner buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Ashab-ı Kehf kıssası da çok calibi dikkattir. Kıtmir bir köpek olduğu halde salih ve sadıklara bekçilik yaptığı için kendisine onların güzel hallerinden bir hisse inikas etmiştir. O da sadıklardan olarak cennete girecektir. Bir köpek, Hakk'ın salih ve sadık kullarından ayrılmayıp onlara sadakatle bekçilik etmek suretiyle bu dereceye çıkarsa, hakiki bir müminin de Allah dostlarına samimiyetle bağlanarak manen büyük ölçüde terakki edeceği muhakkaktır. Ashab-ı kiram, İslam'ın zuhurundan evvel ekseriyetle yaratılış fıtratına zıt bir hayat yaşıyorlardı. Fakat hidayete erdikten sonra, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duygularının kendilerine yansımasıyla dünyanın en faziletli insanları haline geldiler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den silsile ile mürşid-i kâmile gelen bu duygular, saliklere rabıta ve sohbetle akseder. Neticede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnek şahsiyeti, müride kendi istidadı nispetinde sirayet eder. Maide suresinin otuz beşinci ayet-i kerimesinde, Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve O'na yaklaşmak için vesile yani sebep arayın buyurulmaktadır. Bazı müfessirlere göre bu vesile, bir mürşid-i kâmilin terbiyesine girerek, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmaktır. İmam Malik rahmetullahi aleyh, dileklerinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edininiz buyurmuştur. İmam Şafii rahmetullahi aleyh, herhangi bir mevzuda takıldığım zaman iki rekat hacet namazı kılar, Ebu Hanife Hazretlerinin kabrine gider, kendisini ziyaret ederdim. Hacetim de böylece hasıl olurdu buyurur. İmam Cezeri Kuddise Sirruh, dualarınızın kabulü için peygamberler ve salih kişileri vesile edininiz buyurmaktadır. Allah Resulü ile tevessüle ait birkaç misal şöyledir. İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Hayber Yahudileri ile Gatafan kabilesi arasında savaş vardı ve Hayber Yahudileri ne zaman Gatafan'la karşılaşsalar yeniliyorlardı. Sonunda ey Allah'ımız! Ahir zamanda göndermeyi vaat ettiğin o ümmi peygamber hakkı için senden bizi muzaffer kılmanı diliyoruz duasına sığınmayı kararlaştırdılar. Ve Gatafan'la karşılaşınca bu duayı yaptılar. Savaşın neticesinde Gatafan'ı bozguna uğrattılar. Fakat dualarında vesile edindikleri ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilince onu inkar ettiler. Bunun üzerine Allah Teala şu ayeti kerimeyi vahyetti. Daha önce o peygamberin adını kullanarak, onun hakkı için diyerek kafirlere karşı zafer isteyip durdukları halde, o tanıdıkları kendilerine gelince bu sefer onu inkar ettiler. İşte Allah'ın laneti böyle kafirleredir. El-Bakara seksen dokuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Medine'de şiddetli bir kıtlık olmuştu. Ahali bu durum hakkında Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya müracaat etti. Ayşe validemiz onlara şu tavsiyede bulundu. Nebi-i Muhterem Efendimizin kabri şerifine gidin. Tavanından bir pencere açın. Efendimizle sema arasında bir perde kalmasın. Nitekim böyle yapıldığında bolca yağmur yağdı, otlar yeşerip büyüdü, develer iyice semizleşti. Hatta bu seneye Amul Fetk, bolluk senesi ismi verildi.
Salih kimselere tevessül hakkındaki birkaç rivayet de şöyledir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kuraklık zamanında Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı yanına almış, yağmur yağması için onu vesile ittihaz etmiştir. Bir kimse Osman bin Affan radıyallahu anh'ın yanına bir ihtiyacı için sık sık gidiyor, ancak Osman radıyallahu anh ona iltifat etmiyor, ihtiyacını görmüyordu. Bu kimse Osman bin Huneyf'le karşılaştı ve durumu ona şikayet etti. Osman bin Huneyf ona şöyle dedi: Abdesthaneye git, abdest al. Sonra mescide giderek iki rekat namaz kıl. Sonra da Allah'ım, rahmet peygamberi olan Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine senden istiyor ve sana yöneliyorum. Ey Muhammed, ben seninle, senin Rabbine yöneliyorum. İhtiyacımı karşıla de ve istediğin şeyi söyle. O kimse gitti, kendisine söylenenleri yaptı ve Osman bin Affan'ın kapısına geldi. Kapıcı onun elinden tuttu, Osman radıyallahu anh'ın yanına götürdü. Hazreti Osman onu yanındaki mindere oturttu. İhtiyacın nedir diye sordu, o da söyledi. Hazreti Osman onu derhal yerine getirdi ve "Şimdiye kadar ihtiyacını niçin söylemedin? Bundan sonra bir ihtiyacın olursa bize gel" dedi. Adam onun yanından çıktı. Osman bin Huneyf'e gitti ve "Allah seni hayırla mükafatlandırsın. Seninle konuşuncaya kadar ihtiyacımı görmüyor ve bana iltifat etmiyordu" dedi. Bunun üzerine Osman bin Huneyf radıyallahu anh şöyle dedi: Vallahi ben bu usulü kendiliğimden söylemedim. Şöyle bir hadiseye şahit olmuştum. Bir ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, Allah'a yalvar da gözümdeki hastalığı gidersin. Gözümün kör olması bana çok zor geliyor" dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, "Dilersen sabret, bu senin için daha hayırlıdır" buyurdu. Ama ise, "Ya Resulallah, beni elimden tutup götürecek kimsem yok. Bu hal bana çok meşakkat veriyor. Lütfen gözlerimin açılması için dua ediniz deyince, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Git abdest al, sonra iki rekat namaz kıl, ardından da şöyle dua et. Allah'ım, rahmet peygamberi olan peygamberin Muhammed'le onun hürmetine, senin zatından diliyor ve sana yöneliyorum. Ya Muhammed, ihtiyacımın verilmesi için seninle Rabbime yöneliyorum. Allah'ım onu bana şefaatçi kıl. Hakimin rivayetinde ayrıca amanın gözü görür bir halde ayağa kalktığı ilavesi de bulunmaktadır. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Biriniz kimsenin bulunmadığı bir yerde bir şeyini kaybeder veya yardım istemek mecburiyetinde kalırsa, "Ya ibadallah, e'inuni, ey Allah'ın kulları bana yardım ediniz" diye nida etsin. Zira Allah Teala'nın sizin göremediğiniz kulları vardır. Bu hadis-i şerifi nakleden İmam Nevevi Hazretleri, bizzat başından geçen bir hadiseyi de şöyle zikretmektedir. Bana bu hadisi nakleden zat, buna benzer bir hadise yaşadığını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri mucibince hareket ettiğinde neticenin aynen tahakkuk ettiğini bildirmişti. Ben de hayret etmiştim. Daha sonra bir gün yanında bulunduğum bir kimsenin de aynı şekilde devesi kaçtı. Bunun üzerine ben de bu hadisi şerifi naklettim. Bir de baktık ki deve hiçbir sebep yokken kaçmaktan vazgeçti ve sahibi deveyi rahatça yakaladı. Mansur bin Abdullah, Ebu Abdullah bin Cella'nın halini şu şekilde rivayet etmiştir. İbn Cella der ki, Medine-i Münevvere'ye gelmiştim. Yoksulluk içindeydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifine vardım, selam verdim ve "Ey Allah'ın Resulü, fakr-ı zaruret içindeyim. Sana misafir oldum" dedim. Bir müddet sonra üzerime uyku hali geldi. Uykuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana bir çörek ikram etti. Yarımını yedim, sonra uyandım. Diğer yarımını da yanımda buldum. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle nakledilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada gördüm. Şefkat ve muhabbet izhar buyurdular. Sonra müminlerin annelerinden birisini ziyarete gittim. Bana Allah Resulü'nün aynasını gösterdi. Aynaya bakınca nurlu peygamberin bir suretini gördüm. Kendi suretimi göremedim. İşte bu naklin ifade ettiği hal, rabıtanın eseri ve neticesidir. Rabıta yapılan kimsede fani olmak da budur. Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri şöyle buyurdular. Kur'an-ı Kerim'in "Ey iman edenler! Allah'tan korkunuz da sadıklarla beraber olunuz" ayetinde geçen olunuz kelimesi, sadıklarla devamlı olarak beraberliği ifade eder. Keynunet, oluş mutlak olarak zikredildiğinden, hakiki ve hükmî iki tarafa da şamildir. Hakiki oluş, sadıkların meclisinde kalp huzuruyla bulunmaktan ibaret olduğu gibi, hükmî oluş da onları gıyaplarında tahayyül etmekten ibarettir.
Bu şekilde mürşide huzurundayken gösterilen edep ve muhabbeti gıyabında da göstermeye ve onun ahlakıyla ahlaklanmaya fena fiş şeyh denir. Şunu iyi anlamak gerekir ki rabıta edilen şahıs, yani mürşid-i kamil, Allah'la kul arasında üçüncü bir şahıs değildir. Çünkü İslam'da ruhbanlık yoktur. Mürşit ancak müridin kendisine örnek alması için ihsan edilmiş numune-i imtisal bir şahsiyettir. Nasıl ki seyahat esnasında bindiğimiz bir araç, gaye değil vasıta ise, bir mürşid-i kamil de müride kalbi eğitimi talim edip, onun iç dünyasını Allah Resulü'nün ahlakıyla tezyin eden bir Allah dostudur. Kutsiyet Allah'a mahsustur. Fena-fi şeyh makamının daha ötesinde fena-fir Resul makamı vardır. Bu mertebede hayatın her anında Resulullah'ın huzurunda gibi hareket edilerek, onun ahlakıyla bütünleşilir. Bu hali en güzel şekilde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz yaşamıştır. Rivayete göre şöyle anlatılır. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyeti cihetiyle abdest tazeleme esnasında bile gözünün önünden gitmediğini bildirdi. Yani Sıddık-ı Ekber, Allah Resulü'nün yıkanma ve temizlenme yerlerinde bile mübarek suretiyle manevi tecessümünden ayrılamadığını kendilerine arz etti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'te tecelli eden bu fenafir Resul haline mukabil Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de vefat ederken bütün kapılar kapansın, yalnız Ebu Bekir'inki kalsın buyurmuşlardır. Bu hadisi şerif, karşılıklı kalbi akışı ne güzel ifade etmektedir. Bu manevi akışın neticesi de وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. El-Hadid dört. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insanoğluna şah damarından daha yakınız. Kaf on altı ayetlerinin sırrına nailiyet ve fena fillah makamının tecellisine mazhariyettir. Rabıtanın Kur'an-ı Kerim'deki diğer bir delili de şu ayet-i kerimedir. Doğrusu hanım ona, Yusuf'a sahip olmayı iyice aklına koymuş ve buna meyletmişti. Eğer Rabbinin bürhanını görmeseydi, o da kadına meyledecekti. İşte böylece biz fenalığı ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için bürhanımızı gösterdik. Çünkü o, bizim tam ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Yusuf yirmi dört.
Bu ayetin tefsirinde müfessirler, eğer Rabbinin bürhanını görmeseydi ifadesindeki bürhanı şöyle açıklamaktadırlar. Bürhandan maksat, kadının tehlikeli meyli karşısında Yakup aleyhisselamın suretinin bir anda Yusuf'un gözünün önünde canlanıp, parmağı ağzında olduğu halde ve hayretle ona, aman kendine sahip ol, ondan yüz çevir diye hitap etmesidir. Nitekim babasının bu şekilde gözünün önünde canlanıp kendisini ikaz ettiğini gören Yusuf aleyhisselam, toparlanmış ve o çirkin işten sakınmıştır. Rabıta bu ayeti kerimenin tefsirinde açıklandığı üzere, Hazreti Yusuf'un Yakup aleyhisselamın hayalini görmesi gibi, müridin de şeyhinin hayalini ve hallerini gözünde ve gönlünde taşımasıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek, gönülde bir sevgi bağı oluşturmak da bir tür rabıtadır. Beşer idrakinin mücerreti görmesi veya hissetmesi, onu bir eşyaya veya şekle nispet etmeden kolay kolay gerçekleşmez. İlim alimde, aşk aşıkta ve sanat da sanatkârda sergilenir. Mücerreti sergisiz takdim imkansızdır. Usta çırak, hoca talebe vesaire gibi bütün münasebetler yine rabıta ile alakalıdır. Rabıta ile mürşit kalbindeki manevi hususiyetleri salike ilka eder. Nasıl fiziki beraberlikte mürşid-i kamilin yanında edeben ulvi duygularla bulunulursa, o hali manevi beraberlikte de, yani gıyaplarında da devam ettirmek, rabıtanın hakikatine erişmektir. Çünkü her zaman Allah dostlarıyla zahiri beraberlik mümkün olmayabilir. Rabıta, Allah dostlarının silsilesiyle Hazreti Peygamber'den feyz akışını sağlar. Muttasılan elektriğe kapılan insanlar gibi en sondaki de istidadına göre aynı akımı alır. Rabıta neticesinde manevi yardım gelir. Buna da istiane ve istiğase denir.